Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Bu seferki duyurumuz PlayStation sahiplerine gelecek arkadaşlar. P C'de olmayan bir oyundan bahsediyoruz. Sony Play at Home etkinliği kapsamında geçtiğimiz haftalarda açıklamıştı, geçtiğimiz hafta açıklamıştı. Bu pandemiden kaynaklı olarak Play at Home, yani evde oyna e, adında bir kampanya düzenleyeceğini ve bu etkinlik, bu kampanya dahilinde bazı oyunları ücretsiz olarak, sınırsız süreyle sahip olabileceğimiz ücretsiz olarak e, bize sunacaktı. İlk oyunu da e, geldi şu anda karşımızda, Ratchet and Clank arkadaşlar. iki bin on altı yılında çıkmıştı piyasaya. Ratchet and Clank zaten bilirsiniz, PlayStation'ın artık e, ilk oyunlarından, vazgeçilmez oyunlarından. E, bunun çok seven bir kitlesi var. Hatta PlayStation beş için de bunun yeni bir sürümü biliyorsunuz duyuruldu. E, çıkacak ama henüz e, çıkmadı. PlayStation dört olarak gözüküyor şu anda. Bakın ben e, store nokta playstation nokta com'dayım. PlayStation Store'dayım şu anda. Ben şu anda bunu e, bilgisayarım üzerinden, site üzerinden gösteriyorum ama siz PlayStation üzerinden Store'a girip, PlayStation Store'a girip de oradan görebiliyor olacaksınız diye tahmin ediyorum. E, free, tamamen ücretsiz. Buradan kütüphanenize ekliyorsunuz arkadaşlar. PlayStation üzerinden e, alacak arkadaşlar da oradaki tuşa basarak artık kütüphanenize ekliyorsunuz. İndirip oynayabiliyorsunuz. Ratchet and Clank dediğim gibi iki bin on altı yılında çıkmıştı. Sınırsız süreli oynayabileceksiniz. Herhangi bir sınırlı süre değil. Bir kişi oynanıyor. E, co-op gözükmüyor arkadaşlar. Co-op veya multiplayer modu yok. E, onun dışında bakalım açıklamalarda başka bir şey yazıyor mu? E, ne zamana kadar geçerli olduğunu ben araştırmıştım. Ha, şurada yazıyor. Download before bir April. Yani e, bir Nisan'dan önce arkadaşlar. Yani bu ayın sonuna kadar, Mart ayının sonuna kadar e, bu oyunu indirip sonsuza kadar sahip olabiliyorsunuz. Sony de artık bu e, indirim kampanyalarına dahil olmaya başladı. Bunu görebiliyoruz. Biliyorsunuz Epic Store, işte Epic Games, Steam, Microsoft, Ubisoft, işte G O G, e, hepsi çeşitli indirimler ve kampanyalar, ücretsiz oyun kampanyaları sunmaya başlayınca oyunculara e, Sony de geri kalmak istemediğini aslında şu anda açıkça belli ediyor. Bu Play at Home etkinliği devam edecek mi? Bu sadece bir başlangıç Ratchet and Clank gibi gözüküyor. Başka ücretsiz oyunlar da verirse e, Bomada T V ekibi olarak sizler için videolar çekip duyurmaya her zaman olduğu gibi devam ediyor olacağız. O zaman böyle bir duyuru olsun bu da. PlayStation sahiplerine güzellik oldu. E, P C sahipleri, PlayStation olmayanlar maalesef bu indir-, şey, bu kampanyadan, bu ücretsiz oyun kampanyasından yararlanamıyor olacak. Ama olsun, bizler için de zaten sürekli geliyor. Biraz da PlayStation sahiplerine gelsin değil mi? Sonuçta bu arada şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Her, herhangi bir PlayStation Plus üyeliğine de, e, sahip olmanız, yani ücret ödüyor olmanız gerekmiyor. PlayStation Plus abonesi olmayanlara da, üyesi olmayanlara da ücretsiz olarak sunulan bir kampanya bu. Ratchet and Clank ve devamında gelecek Play at Home kampanyası dahil olan in-, ücretsiz oyunlar, e, PlayStation Plus sahibi olmasanız da alıp oynuyor olabileceksiniz, alıp sahip olabileceksiniz arkadaşlar. Duyurumuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve bu taraftaki butondan da kanala abone olup bildirimleri açıp duyuruları kaçırmamak için tüm olarak aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Sonraki videolarda, sonraki duyurularda yeni oyun serilerinde görüşmek üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın.